Merhabalar. Üçgende açılarla ilgili temel düzeyde, yani kavrayıcı düzeyde sorular çözeceğiz. Daha doğrusu bu konuyu hiç bilmeyen veya hiç öncesinde hiç görmeyen öğrenciler için soru çözümü yapacağız. Basit bir soru. ABC üçgeninde 3 tane açıyı veriyor. 3 açı var daha doğrusu. 2 tanesini veriyor. Üçüncüyü istiyor. Biz denklem çözümünden gideceğiz. 75 artı 65 artı x ne olmalı? 180 derece olmalı. 65 75'i topladık. 140 olacak. 140 artı x eşittir 180. 140'ı sağa attık. 180 eksi 140. Bu durumda x'i 40 derece bulmuş oluruz. Cevabımız Denizli olacak. İkinci soru. Yine bir diklik sembolü. Buna dikkat edelim. Şu diklik sembolü demek. AB ile AC dik. Bakın onu zaten göstermiş. AB ile AC dik. Yani burası 90 derece. Bunun anlamı bu. Yine 3 açının toplamı 180 olmalı. 64 artı x eşittir 180. Bu ikisini topladık 154. 154 artı x eşittir 180. X eşittir 180 eksi 154. 180'den de 154'ü çıkarttığımız zaman 26 dereceyi bulmuş oluruz. Üçüncü soru da benzer bir soru. Yine 3 tane açı var. Burada neye dikkat edeceğiz? Açı okumalarına. Ortadaki açı B, ortadaki açı C. Eğer siz bu açıya X derseniz, bakın zaten öyle demiş, X diyor. Bu durumda şuradaki B açısı, ortadaki B açısı 2x olacak. Denklem çözümüne başlayalım yine. 2x artı x artı 75, 180 olmalı. 3x eşittir 180 eksi 75. 3x eşittir 105, x eşittir 3'e böldüğümüz zaman 35 dereceyi bulmuş oluruz. Dördüncü soru. Yine ABC üçgeninde diyor. BAC 65 derece. Evet, dikkatlice okuduğumuz zaman ACD'yi de 110 derece vermiş. İşte mümkün olunca her soruda farklı bir şey, farklı bir özellik kullanmaya çalışacağız. Burada da şunu kullanabiliriz. İki iç açının toplamı komşu olmayan bu dış açıya eşittir. Yani x artı 65'i 110 derece eşitleyebilirsiniz. X eşittir 110 eksi 65. X açısı buradan 110'dan 65 çıkartınca 45 derece kalır diyoruz. İşte diğer yöntemlerden de gidebilirsiniz. Uzun bir şekilde buraya 70 deyip tekrardan üçünün toplamı 180 derece deyip bu soruyu bu şekilde de çözebilirsiniz.
Evet, amaç başka soru tarzlarını görmek, çözüm yöntemlerini üretmeye çalışıyoruz burada. Yine bir üçgen x açısı kaç derecedir diye soruyor. Burada da şöyle gidelim. Hemen 180 tamamlarsak burası 50 derece olur. Burası komple 180'dir. Yine iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit. Bu durumda x eşittir 90 artı 50 gelecek. X eşittir 90 ile 50 toplayınca 140 dereceyi bulmuş oluruz. Altıncı soruya geçiyorum. Yine bir üçgende iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı eşit. Bu özellikten gidelim. X artı 24 ne olmalı? 72. X buradan 72 eksi 24. X buradan 48 derece gelir. Evet. Yedinci soru eşkenar üçgen sorusu. Eşkenara dikkat edeceğiz. Eşkenar demek bütün açılar 60 derece demektir. Bakın burası 60, burası 60. Bura komple 60. O zaman buraya 40 kalacak. Şu üçgene baktığımız zaman ya da iki iç bir dıştan gittiğimiz zaman, isterseniz önce bunu söyledik. Buradan gidelim. 60 artı 40 artı x 180 olmalı. 100 artı x eşittir 180. X buradan 180 eksi 100 80 dereceyi bulmuş oluruz. Evet, 8. soru. Şu özellikten gidelim burada da. Biz yine içeriden gidip açıları bulabiliriz ama dış açılar toplamı her zaman nedir? Bütün çokgenler için 360 derecedir. Buradan gidelim. Bu durumda 135 artı 125 artı x, bunlar dış açılardır. Dikkat. Toplamlar 360 olmalı. 135 ile 125'i topladığımız zaman 260 yapıyor. 260 artı x eşittir 360. X buradan ne gelir? 100 derece gelmeli ki topladığımız zaman 360'ı bulalım. Cevap Adana olacak. Evet, 9. soru. Evet, ikizkenar üçgene geçiyor burada da. İkizkenar üçgen özelliklerini kullanmamızı istiyor. Biz ikizkenar üçgende biliyoruz ki taban açıları birbirine eşittir. Bu kırmızı işaretlediklerim birbirine eşit. Bu durumda bura komple 180 derece. 180'den 116'yı çıkartacağız. 64 dereceyi bulacağız. Burası 64. İkizkenar olduğu için bu da 64. 2 tane 64 ne yapar? 128 artı x eşittir 180, x eşittir 180 eksi 128. X açısından buradan bu farkı aldığımız zaman da 52 derece bulmuş oluruz. Evet, 10. soruya geçiyoruz.
Bakalım 10. soruda ne diyor? Yine ikizkenar üçgen. Bu sefer tepe açısını veriyor. Taban açılarından yan tarafa geçiş yapmamızı istiyor. Burası ve burası birbirine eşittir. İsterseniz bunlara y, y diyelim. Bu durumda 2y artı 110 eşittir 180 olacak. Sağ attık. 2y eşittir 180 eksi 110. 2y eşittir 70. Y eşittir 35. Dikkat edin, buradaki açı 35 derece. Toplam 180 derece olmalı. 180'den 35'i çıkarttığımız zaman da 5, 4, 145 derece bulmuş oluruz. Evet, 11. soruya geçelim. Yine bir ikizkenar üçgen sorusu. 180'i tamamlayınca burası 56 olacak. 180'den 56 çıkarttığımız zaman şu açılara y, y diyelim. Hadi gösterelim bunları. 2y artı 56 eşittir 180. 2y eşittir. Ne gelecek? 124. Bunu karşıya atıp çıkarttık. Y buradan ne gelir o zaman? 2'ye böldük. 62 derece. O zaman şu açımız 62. 180'den 62 çıkarttık. 8, 1 ve 1. Cevap o zaman 118 derece gelir. 12. sorudayız. ABC üçgen. Tamam. Kimle kim eşit? AB ile AC eşit. Bakın şu kenar ile şu kenar eşit. Güzel, bunu bir yere not ettik. Ardından şu üçgene bakalım. Buradaki açıya komple Y diyelim. Y artı 25 artı 90 ne olmalı? 180 derece. Y artı 115 eşittir 180. Y buradan 65 gelmeli. Yani şu açı 65. Ters açıdan, hatta büyük üçgenden gidelim daha rahat olur. Bu 65 ise burası da 65. Bu durumda buraya 40 kalacak. Şu üçgene geçiş yapabilirsiniz. Yine toplamlar 180 olacak. X buradan artık 50'dir deyip fazla uzatmamıza gerek yok. Evet, birden fazla yöntem var. Hangisi kolayınıza geliyorsa ya da ilk aklınıza hangisi geliyorsa onu yapmanızı tavsiye ediyorum. Soruya dikkatlice baktığımızda bu A açısını bulabiliriz. Nereden bulabiliriz? İki iç açının toplamı komşu olmayan bu dış açı eşittir. Oradan gidebiliriz. En rahatı bu galiba. 96'dan 40 çıkarttım. Bu durumda 56 neresi? Şuradaki tepe açısı tabii ki.
Sonra büyük üçgene baktık. Bakın şuradaki büyük üçgene. Evet. 56 artı 74 130 yapacak. Şurası 130 artı x eşittir 180. Bu durumda x eşittir 50 derece gelir. Evet, 14. sorudayız. Üçgeni veriyor. Alfa ile teta'nın toplamı kaç derecedir diyor. Şimdi burası bir kere 90 derece, onu görüyoruz. Mecburen burası şu üçgenden dolayı ne gelecek? 50 derece gelecek. Evet. Yine bu sefer rengi değiştirelim. Rahatça görelim. Şu üçgene baktığımız zaman yeşille çizdim. 90 var, 40 var. Bu durumda burası 50 derece gelecek. Bizden bunları toplamamızı istiyor. 50 artı, bunu da 50 bulduk. Toplam 100 derece bulmuş oluruz. Evet, 15. sorudayız. Eşkenar üçgen x kaç derecedir diye soruyor. Eşkenar üçgen neydi? İç açılar 60'ar dereceydi. Evet, 60'larımızı yazdık. Bura 90 derece. Hemen şu üçgene baktık. Toplamları 180 olacak. 180'den 150 çıkarttık. 30 derece diyebiliriz. İleride bu üçgenle çok karşılaşacağız. Uzunluk hesabında 30-60-90 üçgeninde onunla ilgili bayağı bir soru çözümleri yapacağız. Evet, 70 veriyor, 30 veriyor. X kaç derecedir? Birkaç tane yöntem var. Şu özellikten gidelim. En kolayı bumerang üçgeni. X eşittir İçeri bakan açıların toplamıdır. Buradan gidebilirsiniz. 100 artı 25, x buradan 125. Veyahut da bize ipucu vermiş. 30 ile 70'i toplayınca burayı bulmuş oluruz. Buradaki açımız 100 derece olur. 100 ile 25'i toplayınca da buradaki açı eşit olur. Buradaki açımız da 125 derece olur diyoruz. Cevap Denizli olacak. Evet, üçgende açı soruları bu kadardı. Temel düzeyde sorular. Öğretici sorular birazcık. Atladığımız soru yok. Bakıyorum söyle. Evet, yok. Biraz daha küçülttüm. Yok. Peki, dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum.